Yeni oyun duyurularıyla geçen bir haftayı geride bıraktık. Üzerimize silme oyun yağdı. Bu oyunlardan bazılarını bu kanalda konuştuk. Fakat arada gözden kaçan iddialı yapımlar da oldu, onları konuşamadık. Tabi böyle süper güzel bağımsızlar da vardı gözüme takılan, onları da konuşamadık. Ben de bir liste yapayım dedim. Bu listede hem hoşuma giden bazı bağımsızlar olacak hem de böyle büyük oyunlar olacak. Üzerine konuşamadım ama konuşmak istediğim oyunlar. Tabi konuşacağım tüm oyunların ortak özelliği hepsinin yeni oyun olması ve onları oynamak istemem olacak.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
Naraka Blade Point. Yakın dövüşü odağına olan uzak doğu havalı bir online oyun Naraka. Yakın zamanda oyun için bir test yapılmış ve bu testte sürüsüne bereketli oyuncu katılmış. Valla bu tarz aksiyon oyunlarını seviyorsanız, keşke bu tip temada online oyunlar daha çok olsa, biraz takılsak zevk alsak diyorsanız Naraka'ya bir bakın abi. Uzun zamandır dikkatimi çeken bir oyundu. Belli ki sadece benim değil pek çok oyuncunun dikkatini çekmiş ki test tarafı bayağı kalabalık geçmiş. Yakında da piyasaya çıkıyor. Listenize alınası bir oyun. El Paso Elsewhere. Son zamanlarda retro F P S oyunları moda oldu. Hani bu haftada duyurulan bayağı bir retro F P S oyunu gördüm ama retro bir T P S oyunu hiç görmemiştim lan. Bu oyunla beraber görmüş de oldum. Max Payne gibi takıldığımız, bullet time olan fakat pixel art grafiklerle iblis avladığımız bir oyuna ne dersiniz? Ben ne derim? Bir bakayım derim. Harold Halibut. İzleyince böyle yanaklarımızı ponçikleştiren müthiş görsellere sahip bir macera oyunu Harold. Stop motion tekniğinin de kullanıldığı oyunda aslında olay hikaye olacak. Bulunduğumuz yeri keşfetmek, tanımak ve ilerlemek, olay bu. Yalnız harbiden inanılmaz hoş duruyor be kardeşim ya. Şu karakterlere bir bakar mısınız ya? Mimikler, hareketler, animasyonlar falan şahane. Shadow Warrior üç. Oldukça popüler bir oyun serisi kendisi. Geleceğini önceden de duymuş olabilirsiniz fakat geçen hafta yeni bir videosu da yayınlandı. Belki onu kaçırmışsınızdır. Shadow Warrior üç Doom tipi diyebileceğimiz arcade F P S yapısında bir oyun. Ölümüne aksiyon var abi. Kesiyorsun, biçiyorsun ya da tarıyorsun. Arcade F P S türüyle benim şahsen pek aram kalmadı ama seveni çok biliyorum abi. O yüzden de bu aksiyon fırtınasını listeye almak istedim. Hellblade iki. Ya deli gibi bekliyoruz kendisini. Nerede bu oyun, göstermeyecekler herhalde derken çat diye videosu yayınlandı oyunun. Fakat bu video bir yandan da üzdü. Çünkü oyun daha geliştirme sürecinin erken aşamasındaymış ya. Videoda bunu söylediler. Daha var çıkmasına. Neyse yani ben yine de beklentimi dile getireyim. İlk Hellblade oyunu bağımsız bir yapımdı fakat buna rağmen büyük bütçeli bir yapım görüntüsü çiziyordu. Aslında o kadar finansal kaynağı yoktu. Oynanış kısır kalsa da teknik açıdan oyun şov atıyordu. Bu kez ikinci oyunun arkasında Microsoft'un maddi desteği var. İşte artık sadece teknik açıdan değil oynanış açısından da şov atmasını bekliyorum bu oyunun. Zaten oyunu yapan firma aksiyon oyunları konusunda işinin bence ehli bir firma. O yüzden iddialı bir şey söyleyeceğim ama Xbox markası adına bir God of War etkisi yapabilir Hellblade iki. O kadar çok şey bekliyorum kendisinden. Umarım boşa gazlanmıyorumdur. Trek to Yomi. Karşınızda bir Ghost of Tsushima yok. Bu bir bağımsız oyun ama sanat tasarımıyla diyor ki selamun aleyküm kardeşim, ben geldim. Bu ne güzel bir samuray oyunun temasıdır ya. Bunlar ne kadar hoş ambiyanslardır. Ulan iyi ki bağımsız oyun diye bir şey var. Yoksa böyle bir şeyi nerede göreceksin? Ancak Ghost of Tsushima'da görürsün yani. Acayip tatminkar duruyor oyundaki her şey. İnanılmaz iş, saygı duyuyorum yapanlara. Lemnis Gate. Bu enteresan bir oyun. Biraz anlatmam lazım çünkü sıra dışı bir havası var. Oyun sıra tabanlı bir F P S oyunu abi. Garip değil mi? Sıra tabanlı F P S. Hamle sırası var. Oyunda iki taraf var diye düşünün. Saldıranlar ve savunanlar diye. Her tarafın da hamle yapmak için yirmi beş saniyesi var. Önce saldıran taraf olarak siz başlıyorsunuz. yirmi beş saniyede hamlenizi yapıyorsunuz. Sonra da rakip oyuncunun hamlesini bekliyorsunuz. Ama bu sırada F P S oynuyorsunuz aslında. Online de bir oyun kendisi. E, ilginç olan taraf şu ki yaptığınız her hamle maçın sonuna kadar geçerli kalıyor. Diyelim ki bir karakter seçtiniz oyunda ve bu karakterle turret koydunuz haritanın bir noktasına.
Sonra yirmi beş saniyeniz doldu, hamle sıranız bitti. Rakip turuna başladığında abi sizin turret koyma anınızı da görüyor. Ha diyor, bu oyuncu turret koymaya gidiyormuş. O zaman ben şunu bir vurayım diyor. Ve bu noktada sizin turret koyan karakterinizi öldürüyor. E ne oldu şimdi? Sizin ilk turda yapmış olduğunuz turret koyma hareketi boşa gitti. Artık turret koyan karakteriniz her tur başlangıcında ölüyor yani. Bunu önlemek için de siz de bir sonraki turda gittiniz, turret koyan karakterinizi vuran rakibi öldürdünüz. Artık bu hamle de kalıcı oldu. Yani aslında bir sahne düzenliyorsunuz yani. Bitmiş bir maçın hamlelerini sırayla yapıyor. Aa, çok zor anlatması ya. Hani detaylı videolarını izleyin abi. Bakın çok değişik bir oyun. Anlatması zor değil. Anlatırım da zaman lazım. Bu videoda bu kadar detay yeter. Project Ferocious. Ya bu oyun çıkması çok uzak ihtimal olan bir oyun ama ilgi çekiyor mu? Çekiyor. Niye uzak ihtimal diyorum? Çünkü oyunun daha adı sanı bile belli değil. Kod adı var sadece. Ve kendisini abi yanlış bilmiyorsam tek bir kişi yapıyor yani. Ulan nasıl yapıyor ya? Biz millete burada Call of Duty yapmayın, bağımsız yapımcısınız siz, zor iş diyoruz. Adam orada Far Cry gibi bir şey yapıyor tek başına. Üstelik dinozorlu Far Cry gibi yani. Dinozor var. Bir de hayatta kalma mekanikleri falan var. İnşallah gün yüzü görür. Şu an çok prototip aşamasında. Yapımcısı bu videoyu yayınlayıp işleri daha ciddi hale getirecek finansal desteğin peşinde. Kolay gelsin yapımcı dostum. Yolun açık olsun. eSports Boxing Club. Gördüğüme bayağı şaşırdığım bir başka oyunda Boxing Club oldu. Varlığından hiç haberim yoktu ama müthiş iş ya. Bayağı bir birileri bir yerde e-sport olarak da oynanabilecek bir boks oyunu yapıyormuş. iki yüzden fazla boksörü şimdiden bünyesinde barındıran bir oyun olacak Boxing Club. Muhammed Ali gibi efsane bir isim de olacakmış oyunda. Simülasyon havasında gerçekçi bir boks oyunu bu arada. Ben sanki U F C popülerleşince bu boks işini rafa kaldırdılar diye düşünmüştüm. Birileri el atmış. Hakkını vererek de yapmak istiyor. Birkaç yıl sonra adını duyuran e-spor oyunlarından biri haline gelir mi onu göreceğiz. Hell Let Loose. Online oyun severler çoktan biliyorlardır çünkü bu oyun P C'ye çıkmış bir oyun. İkinci Dünya Savaşı temalı yüz kişilik epik savaşlar sunan gerçekçi bir F P S oyunu Hell Let Loose. Şimdiki haberse P C'nin ardından oyunun konsollara da geliyor olması. Onun için listeme aldım. Bilmeyenler varsa abi konsept güzel geldiyse bir bakın. Seveni de çok fazla bu arada ha. Ben millet baymıştır İkinci Dünya Savaşı'ndan diyordum ama bu oyun bayağı oynanıyormuş. Moroi. Bu oyunu sırf görsel tarzı için aldım. Değişik bir grotesk tarzı var oyunun ya. Sadece oyuna bakmak bile abi bende farklı duygular uyandırıyor. The Legend of Zelda Breath of the Wild iki. Bu listedeki en popüler oyunlardan biri kendisi. Videolarımda da bahsetmek istediğim bir numaralı oyun konumunda aslında. Neden öyle diyebilirsin? Çünkü acayip seviyorum lan ben bunun ilk oyununu. Binlerce yerde övdüm durdum. Breath of the Wild müthiş eğlenceli bir açık dünya vaat etmişti bize. Bu adını henüz bilmediğimiz, şimdilik Breath of the Wild iki dediğimiz Zelda oyunu da ilk videosuyla beni acayip gazlandırdı. Evet, ilk kez gösterdiler bu oyunu. Bir dolu yeni oynanış mekaniğiyle birlikte keşfetmesi ve gezmesi harika bir harita vereceğini şimdiden hissettirdi. Gelmiş geçmiş en iyi açık dünya oyunları arasında adını yazdırmaya geliyor bence. iki bin yirmi yılının en beklediğim oyunları listesine zirveden giriş yaptı. Elini çabuk tut aslanım. Kung Fu Kickball. Bir top var. Bu topa vurmaya çalışan karakterler var ve bunlar Kung Fu yapıyorlar. Amaç da topu hedefe ulaştırmak. İşte bu kadar bilgi yeterli herhalde. Tam bir kafa dağıtmalık abi. Girelim iki el atalım denilecek bir online oyun Kung Fu Kickball. Çok basit ama aynı zamanda çok da eğlenceli duruyor. Solstice.
Bu oyunla ilgili hiçbir detay hakkında fikrim yok. Sadece videosunu izledim. Videoda kocaman kılıç taşıyan bir karakter gördüm. Bu karakterle milleti böyle kese kese gidebildiğimizi fark ettim ve dedim ki tamam. Benim bir oyundan maksimum beklentim bu kardeşim. Yetti bana bu kadar bilgi. Gayet güzel duruyor. Bekliyorum. Loot River. Daha önce adını andığım bir oyun fakat tekrar görünce tekrar adını anayım istedim. Çok çok iyi bir oynanış mantığı var bu oyunun. En azından gördüğüm kadarıyla kısmını çok sevdim. Baştan böyle klasik bir izometrik aksiyon oyunu gibi başlasa da işin asıl kısmı bir platformun üzerine çıkınca kendini gösteriyor. Loot River'da üzerinde olduğumuz platformları biz hareket ettirebiliyoruz. Örnekte de gördüğünüz gibi abi her bir parçayı böyle oynatarak durumu lehimize çevirecek hareketler yapabiliyoruz. Düşmanı yalnız bırakma, kalabalıklardan sıyrılma gibi işler gerçekleştirebiliyoruz. Abi umarım oyunun sonunu zevkle getirebileceğimiz kadar çeşitlendirmişsinizdir bu mekaniği ya. Çünkü izlerken yapabileceklerimi düşünüp acayip eğlendim, oynarken de eğlenmek isterim. Bright Memory Infinite. Aslında bu oyundan da çokça bahsettik. Özellikle tek kişinin yaptığı F P S oyunu diye haberleri çıkınca olay olmuştu. O videoyu izlemişseniz hatırlarsınız. Kendisinin yeni bir videosu da yayınlandı. Ondan dolayı listeye tekrar aldım. Hala da aynı abi işte, güzel gözüküyor yani, gelsin diye bekliyoruz. Bu arada bu oyunu da bilmiyorsanız arcade F P S tarzında milleti taraya taraya ya da kese kese gittiğimiz bir yapım. Silit. Çok hoş bir görsel stile sahip macera oyunu Silit. Açıkçası bu tarz oyunlar görselleriyle etkileyip oynanış tarafıyla insanı üzebiliyorlar. Umarım Silit oynanış tarafında tıpkı görseli gibi hoş bir seviyede tutar da keyifli bir macera yaşatır. Wartales. Sıra tabanlı bir taktik oyunu olan Wartales listemizde farklı türde kalan oyunlardan bir tanesi. Ama böyle Mount and Blade gibi haritada gezindiğimiz, bir oraya bir buraya gittiğimiz, giderken de bazı savaşlara girdiğimiz, bu savaşlarda sıra tabanlı yaptığımız bir oyun düşünün. Wartales bu işte yani. Görüntü olarak olmasa da yapı olarak Banner Saga'ya olan benzerliği sebebiyle dedim acaba Wartales da bana hoş gelir mi? Bir umut listeye aldım, bakalım ne çıkacak. The Lightbringer. Keyifli duran bir aksiyon macera oyunu var karşımızda. Özel bir şey yok bahsedeceğim ancak ben özledim lan aksiyon macera oyunlarını. Böyle tatlı tatlı ilerleyelim abi. Platform yapalım, arada bir aksiyona girelim falan. Mis gibi oyun işte. Salt and Sacrifice. Dark Souls oyunlarını pek beceremediğim zamanlarda bile sarmıştım ben bu oyunun ilkine. Kendisi iki D Souls-like oyunları arasında oynadığım en iyi yapımdı. İlk oyunun adı Salt and Sanctuary'ydi. Devam oyunu Salt and Sacrifice da yine benzer bir mantıkla geliyor. Yine Souls mantığı düşmanlar var, bosslar var, iç içe geçmiş bölüm tasarımları var, karakter geliştirme ve şekillendirme var, kendine has görsel tarz var. Hepsi bizimle birlikte. Shin Megami Tensei beş. Açıkçası J R P G oyunlarıyla son yıllarda biraz yakınlaşır gibi olsam da hala daha mesafem var. Shin Megami Tensei bu J R P G oyunları arasında adı iyi anılan bir efsane ve bu efsanenin şimdi yeni bir oyunu da geliyor abi. İzlediğim videolardan gördüğüm ortam, hava, oynanış mekanikleri de hoşuma gitti. Aynı seriden çıkan Persona beşe göre daha bir çekici geldi bana ortamlar. Listeme attım, şans vermek istiyorum. Shredders. Bir snowboard oyunu bu. Simülasyon havasında bir oyun. Benlik bir oyun değil ama videosu huzur verdi yemin ediyorum ya. Seveni olabilir diye göstereyim istedim. Şu ortamın huzuruna bakar mısın be kardeşim? Anno Mutationem. Aslında bayağıdır gündemde bir oyun kendisi. Uzun oynanış videoları da var. İlk bakıldığında klasik bir yandan görünümlü aksiyon oyunu gibi dursa da oldukça geniş bir oyun alanı sunuyor Anno. iki D havayı üç D geçişlerle de güzelleştirmişler. Merak ediyorum harbiden o genişliği falan verebilecekler mi? Nasıl bir şey yapmışlar? Böyle görev al, görev yap, hikayede ak, dünyayı gez falan. Hani açık dünya bir iki D oyun havası veriyor ufaktan videoları ama pek fazla yandan görünümlü oyunun başarabildiği iş değil bunlar. Deneyen var da çok başarılı olan pek yok. Umarım sen başarırsın Anno. Swan Song Vampire Masquerade.
Bu ismi görünce aklınıza Bloodlines gelmiş olabilir. Hayır abi, bu aynı evrende geçen başka bir oyun. Zaten listede olma sebebi de bu ha. Oyun ne üzerine olacak, oynanış detayları nasıl olacak hiçbir şey bilmiyorum. Fakat bu evrende geçen bir hikayeli oyun olması sebebiyle beni heyecanlandırıyor kendisi. Umarım iyi bir şeyler çıkar. Beklentim az, iyi çıkarsa şaşırırım hatta, öyle söyleyeyim. Niyeyse artık adında Vampire Masquerade geçen hiçbir şey iyi çıkmayacakmış gibi geliyor. Sanki o güzel günler geride kalmış gibi. Neredesin lan Bloodlines iki? Küfür etmiş gibi oldum. Omno. Bu oyun hafiften böyle Journey havası veriyor. Keşif odaklı, yeni atmosferler içerisinde huzurlu yolculuk edebileceğimiz şirin bir yapısı var. Bu tarz sevenler kaçırmasın. Death's Door. Yakın zamanda çıkacak oyunlardan biriyle karşınızdayım ve bundan dolayı da çok mutluyum ya. Yaz ayımı şenlendirecek oyunlardan biri olacak kendisi. İzometrik bir aksiyon fakat tarzıyla farkını ortaya koyan bir yapım. Bir kargo yönettiğimiz oyunda düşman kesiyoruz. Tabi buraya kadar klasik geliyor. Belki de klasiktir oyun, bilmiyorum valla. Ama şundan dolayı bu oyun beni gazlıyor. Oyunun türü için aksiyon macera demişler. Dedim ya hani aksiyon macera oyunlarını özledim diye. Bu tarz oyunların videosunu görünce abi insan zannediyor ki yine Souls-like ya da roguelike bir şey geliyor ama anladığım kadarıyla bu oyun bir Souls-like ya da roguelike olmayacak. Tamam aga, seviyorum bu iki türü de ama yeter lan, tüm aksiyon oyunları ya Souls-like ya roguelike oldu. Biraz normal aksiyon macera oyunu görelim. Pioneer. Stalker ekolünden gelen bir yapımla karşınızdayım. Arada böyle metro esintileri de var oyun içerisinde. Tahmin edebileceğiniz gibi Rus geliştiriciler tarafından yapılan Pioneer'da mutantlar var, aksiyon var, hayatta kalma var, radyasyon falan kesin vardır. Hikayeli bir F P S oyunu Pioneer. Açıkçası Stalker iki yüzünden biraz gölgede kalsa da şans verilesi bir yapım çıkabilir. Takipte kalmakta fayda var. Babylon's Fall. Bu oyunu ilk gördüğümde acayip kızdım ya. Çünkü oyunu yapan Platinum Games nefis aksiyon oyunları yapan bir firma aslında. Bayonetta yaptılar, Nier Automata yaptılar, Astral Chain yaptılar. Yani hikayeli aksiyon oyunu açısından önde gelen bir firmadır Platinum. Yeni oyunları Babylon's Fall da öyle olacak zannediyorduk ki olmayacağını öğrendik. Meğersem bu oyun bir servis oyunu olacakmış. Böyle Avengers gibi, Anthem gibi devamlı içerik eklenecek online kafada bir oyun olacak. Tabi istersek tek başımıza da oynayabileceğiz ama istersek dört kişi de oynayabileceğiz ama böyle oyunları biliyorsunuz işte abi yani. Genelde net bir akış olmaz. Bölüm tasarımları biraz böyle patlak olur. O yüzden kızdım yani niye böyle yapıyorsunuz oyunu diye. Ama videolarını seyrettikçe abi içerisinde barındırdığı serbestliği ve stili fark ettikçe biraz kanım ısındı. O ilk öfkeyi üstümden atınca, objektifi pencereden bakınca dedim ki okey lan, şans verilir verilmez değil. Source of Madness. Yine görsel tarzda acayip çekici bir yapım var karşımızda. Bu tarz oyunların oynanışı ne gibi şeyler vaat ediyor ilk bakışta anlayamıyorsun. O yüzden sadece görselleri sebebiyle listeme aldım. Şans vermek isterim abi. Bir çay içelim. The Anacrusis. Klasik bir Left four Dead kafası yapım var karşımızda. İşin güzel tarafı ise orijinal Left four Dead'de yer almış kişilerin de bu oyun içerisinde olması. Hani biliyorum abi Back four Blood diye bir şey var. Şu an daha gazlı. Herkes onu bekliyor. Ama tema olarak daha iç açan renkli bir şey arıyorsanız bu oyuna da bakabilirsiniz. Ultra Age. Bir hack and slash oyunu güzel gözüküyor alıp denenesi ama oyunun havası bana sanki böyle şey gibi geldi ya. Alırım bir saat oynarım sıkılırım. Sanki tam böyle PlayStation iki kafasından kalmış bir oyun yapmışlar gibi hissettim. Hani ilk oturduğunuzda hoş gelen ama böyle bir iki saat sonra kendini tekrar etmeye başlayan sıkıcı aksiyona dönüşen oyunlar vardır ya, onlar gibi.
E o zaman listede ne işi var lan? Çünkü az önce saydığım hislerim, tahminlerim benim götümden salladığım şeyler. Belki de on numara oyun olacak. Ne bileyim ben, bakmak gerek. No More Heroes üç. Şu anda niş kitleye sahip bir oyunla bakışıyoruz. İlk iki oyununu bitiremesem de oynamış ve de keyif almıştım. Üçüncü oyunu neden listeye aldım derseniz Switch değerlensin diye aldım. Oraya çıkacak çünkü oyun. Güzel de gözüküyor. No More Heroes üç bir aksiyon oyunu. Fakat farklı konseptli bir aksiyon oyunu. Zaten görüntülerden de anlaşılıyordur. Warcry Challenge. Doom gibi fakat parkurlu da bir oyun. Aslında bayağı parkur oyunu var karşımızda ya. Sağa sola atla, hızlıca hedefe koş, engellere dikkat et tadında bir oyun Warcry Challenge. İşin hoş ve farklı tarafı ise bu parkur sistemini sadece atletik hareketlerle değil, Doom gibi bir aksiyonla birleştirmiş olması. Nasıl bir şey çıkacak buradan merak ediyorum ya. Tabi örnekler var bu tarzın ama bu biraz daha arcade kafası ya böyle. O açıdan değişik geldi yani. Bakmak lazım. Listemiz bitti. Ay bayağı bir oyun vardı. Hani eleme yaptım. Aslında birkaç tane daha oyun vardı ama dedim şiştikçe şişecek. Bir de bazılarını eledim. Baktım ki benzer tarzda daha çok hoşuma giden bir oyun var. Onu aldım listeye. Elbet kaçırdığım şey olmuştur. Bir sürü yerden bir sürü oyun yağdı çünkü ama bunlar benim böyle hoşuma giden, bakmak istediğim, çıkınca böyle bir kovalayacağım bu oyunlar oldu. Eğer varsa abi eksik gördüğünüz şeyler onları da paylaşın lütfen. Kendinize bakın. Hoşçakalın.